Merhabalar gençler. Anadolu liselerinin bir kısmında ders kitabı olarak okutulan bu on birinci sınıf fizik ders kitabının soru çözümlerini yapacağız. Yeni bir e, video serisi olmuş olacak. Daha önce o beyaz kapaklı olan kitabı zaten çözmüştüm. O kitap bu yıl değişmedi. Fakat geçen yıl kullanılan e, Tutku Yayıncılığa ait on birinci sınıf ders kitabı değişti. Onun yerine şu anda bu kitap geçerli. Bu kitabın da çözümlerini yapmaya çalışacağız. İlk birinci sorumuz, kendimizi deneyelim. Bu arada sayfayı tanıtayım. Burada sayfayı görüyorsunuz. Yani bu soruyu sayfada bulurken daha kolay bulmanız için sayfanın küçük bir görselini buraya bıraktım. Daha sonra sayfa numarasını büyüterek buraya yerleştirdik. on beşinci sayfadaki kendimizi deneyelim birinci soru. Diyor ki sürtünmesiz bir düzlemde bulunan tahta bloka şekildeki gibi K noktasından F kuvveti uygulanmaktadır. Bu kuvvetin özelliklerini yazınız. K noktasından kuvvet uyguluyor. O zaman bu kuvvetin büyüklüğü demiş. Kuvvetin büyüklüğü yirmi Newton. O zaman buraya yirmi Newton olarak yazdık. Daha sonra uygulama noktası K noktasından uygulanmış. O zaman K noktası olacak. Doğrultusu, doğrultusu doğu batı doğrultusunda. Veyahut da yatay da diyebilirsiniz. Veyahut da doğu batı da diyebilirsiniz. Doğu batı doğrultusunda. Daha sonra yönü diyor. Yönü de doğuya doğru. İkinci sorumuz, şekildeki ölçekli çizimde gösterilen vektörlerle ilgili verilen eşitliklerden doğru olanlar için ayraç içine D, yanlış olanlar için Y yazınız. Birincisi A vektörü B vektörüne eşittir diyor. Şimdi gençler vektörlerin, iki vektörün birbirine eşit olabilmesi için birbirinin aynısı olması gerekiyor. Yani yönleri ve büyüklükleri aynı olacak. Bakalım A ve B vektörüne, A vektörü, B vektörü. Bunların büyüklüğü yani bu vektörlerin uzunlukları aynı fakat yönleri aynı değil. Yönleri aynı olmadığı için bunlar vektör olarak eşit değil. Bu ifade yanlış. Sonra D vektörü C vektörünün iki katıdır diyor. Bakıyorum D vektörü sağa doğru bir, iki, üç, dört birim. C vektörü sağa doğru iki birim. C vektörünün iki katı da sağa doğru dört birim olacağı için hem yönü hem büyüklüğü aynı olmuş olacak. Dolayısıyla bu ifade doğru. Sonra F vektörü B'nin iki katıdır diyor. Bakalım F vektörü şu. B'nin iki katı olmaz. Niçin? Çünkü bu köşegenden gidiyor. Bu şekilde köşegenden gidiyor. F vektörü ise bu şekilde gidiyor. Yani bunların yönleri aynı değil. Büyüklükleri aynı olsa dahi, yani çarptığınızda, böldüğünüzde, herhangi bir işlem yaptığınızda büyüklüklerini aynı hale getirseniz dahi bunların yönleri aynı olamayacağı için bu eşitlik geçerli değildir. Bu yanlış. O zaman bu ifade yanlış. A vektörü E vektörüne eşittir diyor. Bakıyorum A vektörü, E vektörü. Evet, ikisinin de yönü ve büyüklüğü, yani şu okların uzunluğu aynı. O zaman bu ifade doğru. E vektörü G vektörüne eşittir diyor. Bakalım E vektörü yukarı doğru bu şekilde iki köşegen. G vektörüne bakıyorum. G vektörü aşağı doğru iki birim. Büyüklüğü de yönü de aynı değil. Bu ifade yanlış.
Bakın mutlak değer içerisinde vektör gösterdiğin zaman bunun anlamı büyüklüğü. Yani diyor ki E ile B'yi sadece uzunluk yani büyüklük olarak karşılaştır. Yönlerini dikkate alma. Bakalım E'nin büyüklüğü B'nin büyüklüğüne eşit mi? E'nin büyüklüğü iki kök iki. Bakın şurası iki birim. Burası da iki birim. Şöyle ikiye iki. Burası doksan derece olduğu için burası hipotenüs olur. iki iki ise hemen kök iki katını alıyorsunuz. Veyahut da Pisagor'dan da yapabilirsiniz. Burası iki kök iki birim olur. Sonra B vektörüne bakıyorum. Bu da aynı şekilde bakın bu da yine iki köşegen. Yani burası iki, burası iki ise o zaman burası iki kök iki birim olmuş olur. Bunlar büyüklük olarak aynı. Bu ifade doğru. Üçüncü sorumuz A, B ve C koşucularına ait konum vektörleri olan A, B ve C vektörlerini çiziniz diyor. Şimdi gençler herhangi bir vektöre ait koordinat verildiği zaman o koordinat noktası vektörün bitiş noktasıdır. Yani şu şekilde bir vektör ele aldığımız zaman şuradaki koordinat vektörün bitiş noktası olacak. Vektörün başlangıcını daima orijinden çiziyoruz. Başlangıç daima orijinde olacak. Bu noktada vektörün bitiş noktası. Şimdi öncelikli olarak bu beşe dokuz noktasını bulalım. Bir de koordinat verilirken öncelikli olarak x, ikincisi y, üçüncüsü de z olarak yazılır. O zaman burada x'i beş, y'si ise dokuz olmuş oldu. Bakalım x'in beş olduğu nokta bir, iki, üç, dört, beş. Şurası x'in beş olduğu nokta. Daha sonra y'nin dokuz olduğu nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz da burası. Şimdi buradan o noktayı bulalım. Bu şekilde geldik. Bu noktalar nerede kesişecek? Şurada. Evet, bu nokta beşe dokuz noktası. Burası vektörün bitiş noktası. Başlangıcını orijinden çiziyoruz. O zaman buradaki vektörümüzü şu şekilde çizeriz. Bu A vektörümüz olmuş oldu. Sonra geldik B vektörüne. B vektörü de sıfıra sekiz. Yani x'i sıfır, y'si ise sekiz olacak. X'i sıfır şurası, y'si sekiz. sekiz sayıyoruz. Bu zaten tamamı dokuzdu. O zaman şurası sekiz olur. Bu vektörü de bu şekilde çizeceğiz. Şu anda bu vektörümüz de B vektörü olmuş oldu. Sonra devam edelim. C vektörü x'i dört, y'si eksi altı olacak. X'i dört, bir, iki, üç, dört. Şurası. Burası dört olmuş oldu. Sonra y'si de eksi altı olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası da eksi altı noktası. Bu çizdiğimiz noktaların kesişim noktasını alıyoruz. Şu nokta. İşte buradaki nokta dörde dörde eksi altı noktası olmuş oldu ve vektörün bitiş noktası. Başlangıcı orijinden çiziyorduk. O zaman buradaki vektörümüzü de bu şekilde çizeriz. Bu da C vektörümüz olmuş oldu. Dördüncü sorumuz koordinatlar verilmiş. N vektörünü çiziniz. Aslında A vektörü demesi lazımdı. Çünkü burada A vektörü olarak göstermiş. Neyse önemli değil. Şimdi burada birincisi X, ikincisi Y, üçüncüsü de Z noktasıydı. O zaman şöyle yapıyoruz. X'i beş, X'in beş olduğu nokta şurası. Sonra Y'si beş, Y'si şurası beş. Şimdi bunu kesiştiriyoruz. Şöyle geldik.
Burada şu noktayı bulduk. Sonra Z'si ise üç olacak. Z'si de üç. Bakın burada şimdi şöyle yapıyoruz. Buraya bir dikdörtgen çiziyorsunuz. Yani bir oda şeklinde bir dikdörtgen çiziyorsunuz. Öncelikli olarak bu verilen noktaları tespit ettik. Bu koordinatlar üzerinde kestiği noktaları tespit ettik. Bundan sonra bu noktaları artık dikkate almadan bir dikdörtgen çizeceğiz. Dikdörtgen de burada sola doğru dönük. Şu şekilde yukarı doğru çıkıyorum. Bakın bu Y'ye paralel çizdim. Sonra şuradaki Z'ye paralel çizeceğim. Şöyle geldim. Sonra bu X'e paralel çiziyorum. Şöyle geldim. Sonra yine Z'ye paralel çizeceğim. Şöyle geliyorum. Sonra Y'ye paralel direkt aşağı doğru geldik. Bu şekilde bir dikdörtgen, yani bir oda şeklinde bir şekil oluşturmuş olduk. Şimdi ne demiştik? Verilen nokta vektörün bitiş noktası. O zaman vektörün bitiş noktası şurası. Yani beş, beş ve üç noktası burada şu nokta. Vektörün başlangıcı nerede olacaktı? Orijinde olacaktı. O zaman vektörümüz buradan buraya. Yani sınıf gibi düşünün. Bir köşeden karşı köşeye gidecek. Buraya gelecek. Bazı arkadaşlarım şöyle düşünüyor. Neden buraya gelmedi diye düşünüyor. Buraya gelecek olsaydı Z'si olmazdı. Yani şu nokta ne olur? beşe beş, X'i beş, Y'si beş olan nokta olur. Şu nokta olacak olsaydı Y'si beş, Z'si üç olan nokta olurdu. üç koordinatın birleştiği nokta üç boyutlu şurası. Karşıdan hayal edin, buradan bu yöne doğru, buraya doğru, karşı köşeye doğru gelen bir vektör var. İşte buradaki A vektörü veyahut da N vektörü diyebiliriz. Evet, buradaki vektörümüzde de x'i beş olacakmış, y'si bir olacakmış, z'si de eksi üç olacakmış. Hemen bulalım. X'in beş olduğu nokta burası, y'nin bir olduğu nokta burası. Bu noktaları bu şekilde kesiştiriyoruz. Şuraya geldik. Sonra z'si de eksi üç olacakmış. Eksi üç noktası da örneğin şurası olsun. Eksi üç noktası. Şimdi burada yine dikdörtgen çizeceğiz. Şöyle hemen hayal edin. Sınıf gibi bir dikdörtgen çizeceğiz. Şöyle karşıya geliyoruz. X'e paralel çizdim. Sonra yine Z'ye paralel çizdim. Şimdi Y'ye paralel çiziyorum. Sonra yine Z'ye paralel çizdim. Bu şekilde geldik. Şimdi buradaki üç noktanın birleşim noktası neresi? Şurası. Yani burası X'in beş, sonra Y'nin bir ve Z'nin eksi üç olduğu nokta bu nokta. O zaman vektörümüz buradan başlayacak. Sınıf gibi düşünün. Karşı köşeye gidecek. Yani buradan şuraya üç boyutlu olarak düşünün. Buraya doğru gelecek. İşte buradaki vektörümüz de B vektörü veyahut da N vektörü diyebiliriz. Beşinci sorumuz diyor ki şekil A ve B'de verilen A, B ve C vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğünü uç uca ekleme yöntemi ile bulunuz. Uç uca ekleme yönteminde ne yapıyorduk? Bir vektörün bitişine diğer vektörün başlangıcını ekliyoruz. Ve sıralama burada önemli değil. İstediğim şekilde buradaki tabloya sığacak şekilde ekliyoruz. Yani bize şöyle dendiği zaman A artı B artı C dediği zaman şu bileşkeyi sorduğu zaman biz bunların sıralamasının yerini değiştirebiliriz. Yani illaki A'ya B'yi, B'ye C'yi eklemek zorunda değiliz. Normalde skaler ifadelerde mesela üç artı beş artı iki dediğimiz zaman bunların yerini değiştiremeyiz. Mesela iki artı beş artı üç desek de yine sonuç aynı çıkacak. Vektör ifadelerde de yine bu şekildedir. Bu tabloya sığacak şekilde yerleştireceğiz.
Şimdi bunları ucuca ekleme metoduyla toplayacağız. Bakın burası başlangıç, şurası bitiş noktası oluyor. Şunun bitişini şunun başlangıcına getirelim. Bunun bitiş noktasından başlangıcına gitmek için iki birim aşağı, sonra beş birim sağa doğru gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş birim sağa doğru gidiyorum. O zaman uç noktası burada olduğu zaman iki birim aşağı geldim. beş sağa, bir, iki, üç, dört, beş şu noktaya gelecek. O zaman demek ki bu C vektörümüz şu şekilde. Bu C vektörümüz. Daha sonra A vektörünün buradaki bitiş noktasını getirip bunun başlangıcına ekleyeceğim. Bitiş noktası şurada olduğunu düşünün. A vektörünün bitişinden başlangıcına giderken iki birim aşağı, dört birim sola gidiyorum. O zaman iki birim aşağı, dört birim sola. E, şuraya kadar iki, dört. Şuraya gelecek. A vektörünü de şuraya kaydırmış olduk. Şu şekilde eklemek, ekledik. Şimdi bakın buradan başladık. En son bunları ucuca ekledikten sonra tekrar kontrol edin bir hata var mı diye. Bir bitiş bir başlangıç olacak. Bakın bitiş, başlangıç, bitiş, başlangıç bu şekilde ekledik. Şimdi eklemeye nereden başladık? Buradan başlamış olduk. Ve ekleye ekleye nereye geldik? Şu noktaya gelmiş olduk. İşte bu başladığımız noktadan en son geldiğimiz noktaya doğru çizdiğimiz şu vektör burada bileşke vektör olmuş oldu. Geldik buraya. Burada yine farklı yöntemler kullanabilirsiniz aslında. Bileşenlerini ayırma metodunu da kullanabilirsiniz burada. Fakat bize ucuca ekleme metodu dediği için bu yöntemi kullanacağız. Şu vektörün başlangıcını şunun bitişine getirelim. bir, iki, üç, dört, beş birim sola doğru. O zaman bir, iki, üç, dört, beş şuraya gelecek. Vektörü buraya çizdik. Bu B vektörü. Sonra C vektörünün başlangıcını şunun bitişine getiriyorum. Başlangıçtan bunun bitişine giderken dört birim aşağı, bir birim sağa gidiyorum. O zaman dört aşağı, bir birim sağa şuraya gelecek. Bu şekilde C vektörünü de buraya taşımış olduk. Sonra şimdi dizmeye nereden başlamıştık? Bu şekilde şu noktadan başlamıştık. Bakın bitiş, başlangıç, bitiş, başlangıç. Buradan başladık ve ucuca ekleyerek bu noktaya geldik. Başladığın noktadan en son geldiğin noktaya doğru çizdiğin şu vektör, şuradaki şu bir birim sola doğru olan vektör burada bileşke vektör olmuş olur. Altıncı sorumuz, şekilde verilen A ve B vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğünü paralel kenar yöntemiyle bulunuz. Karenin bir kenarı bir birimdir. Paralel kenar metodunda şöyle yapıyoruz. Vektörlerin başlangıç noktaları bir araya gelecek. Daha sonra her vektörün karşısına ona paralel olacak şekilde bir doğru çiziyoruz. Ve o paralel doğru diğer vektörün uç noktasına geçecek. Yani buradan geçecek. Bakın A vektörünün karşısına A'ya paralel bir doğru çiziyorum. A vektörü yatay olduğu için yatay paralel bir doğru çizdim ve bu diğer vektörün uç noktasına geçti. Sonra B'nin karşısına da yine kendisine paralel bir doğru çizeceğim. Bu dikey olduğu için dikey bir doğru çiziyorum. Bu da diğer vektör yani A vektörünün uç noktasından geçecek. Bu şekilde dizdik. Daha sonra kesişim noktası burası. Başlangıçtan buradaki paralel doğruların kesişim noktasına doğru çizdiğimiz bu vektör işte burada bileşke vektör olmuş oldu.
Burada büyüklüğünü bulun diyor mu? Evet, büyüklüğünü de bulmamız gerekiyor. Büyüklüğünü bulurken bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası beş birim. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beş birim. Hemen pratik olarak eğer ikizkenar dik üçgense, yani kenarların dik kenarların uzunlukları birbirine eşitse hipotenüs bunların kök iki katına eşit olur. Yani beş beş olduğunda hipotenüs beş kök iki olur. üç üç olsaydı üç kök iki olurdu. Veyahut da Pisagor, Pisagor'dan da bulabilirsiniz. Burada e, hipotenüsün karesini alıyorsunuz. R kare eşittir beşin karesi yirmi beş. Diğer beşin karesi yirmi beş. Topladık ne yapar? elli. Sonra her iki tarafın karekökünü alıyoruz. Burada kareden kurtarmak için. Buradan R eşittir. Sonra elliyi karekök içerisinde yirmi beş çarpı iki olarak yazabiliriz. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. O zaman bu ifade beş kök iki olur. Bu şekilde Pisagor bağıntısını kullanarak da bulabilirsiniz.